Herkese selamlar dostlar, ben coolio sıfır bir. Bugün sizlerle birlikte DedeNetwork Towny'deyiz. DedeNetwork Towny'de yanılmıyorsam ya ikinci ya da üçüncü videomuz olacak bu. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bir önceki videomuz olan kasaba değerlendiriyorum videosuna olan ilgi ve alakanız için sizlere teşekkür ediyorum. Çok güzel geri dönüşler aldık. Nasip olursa biraz da zaman geçtikten sonra yeni videosunu çekeceğiz. Yani ikinci videosunu çekeceğiz ve bu sefer daha farklı kasabalara göstereceğiz. Belki gene aynı kasabalar olacak ama kasabaların daha çok gelişmiş halleri olacak. Ondan dolayı kasaba sahiplerine sesleniyorum. Kasabadaki build'lerinizi, farmlarınızı, yani kısacası kasabanızı geliştirmeyi unutmayın, ihmal etmeyin. Her an aniden bir video patlatabiliriz kasaba değerlendirme videosu olarak. O şekilde şimdiden sizlere bunu bildirmiş olayım. Arkadaşlar şimdi R T P atıp şöyle başlamak istiyorum yavaştan. Maden kazacağım videoda. Onun dışında arkada anlatım yapacağım. Ee, başka bir şey yapmayacağım yani. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Haziran yirmi birinde Towny sunucumuz açılmıştı. Ve açıldıktan sonra bir sürü ara güncelleme aldı. Şimdi sıra Towny'nin ilk ana güncellemesinde, daha doğrusu açıldıktan sonraki ilk ana güncellemesinde. Çünkü açılmadan önce zaten ilk güncellemeyle beraber, yani ana sürümle beraber yayınlanıyor. Daha doğrusu beta sürümüyle yayınlanıyor. E, beta'dan çıkacağı hakkında kesin bir e, şey söyleyemem ancak güzel bir güncelleme hazırlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu güncellemede değişecek şeyler neler olacak ufacık bilgi vereyim. Haziran yirmi birinden bu yana bir sürü geri dönüş aldık sunucuyla alakalı. Sunucuda çok iyileştirme yaptık. Lan düştüm. Ne oluyor? Sunucuda bir sürü iyileştirme yaptık ve bunların neticesinde bazı hatalar fixlendi, bazı eksikler görüldü, hemen düzeltildi. Zaten bizim amacımız oydu. Yani E, ilk başta sunucuyu açıyoruz. Ondan sonra oyuncuların geri dönütlerine göre e, sunucunun ekonomisini, işte özelliklerini vesaire biçimlendirmeye devam ediyoruz. O şekilde bir stratejimiz olduğundan dolayı ilk önce oyuncu geri dönütlerine e, direkt hızlı bir şekilde iyileştirmeler yaptık diyebilirim. Yani oyunda şu an çoğu hata varsa da fixlendi. Zaten çok hata yoktu ancak tabii ki yani hatalar olabiliyor. Sonuçta sıfırdan bir paket yapıldı çok kısa bir süre içerisinde. Bundan dolayı eksikler, gedikler, hatalar vesaire olabiliyordu. Bunların çoğu fixlendi. Hatta neredeyse hepsi. Şu an çok bir sorun yok oyunda. Yani örnek veriyorum, hile koruması ile ilgili sorunlar vardı. Chat koruması ile ilgili sorunlar vardı. Bunların e, en azından yüzde doksanını çözüm kavuştu, çözüme kavuşmuş durumda. Milleti böyle gereksiz yere banladı falan oluyordu. Buradan da tüm oyunculara da o konuda özür diliyorum. E, kusura bakmasınlar, cidden e, sıkıntılar oldu mu? Oldu hile koruması konusunda. Ancak tedbiri elden bırakmamakta fayda vardır diyelim. Şu an hile korumamızda herhangi bir problem yok. Herhangi bir e, sorun mevcut değil. Aynı şekilde chat korumasına dahil olmak üzere. Yani hala da e, aklınızda işte hile koruması sorunu diye bir e, düşünce, bir fikir olmasını istemem. Zaten sorunu şuydu. Hani bazen bazı oyuncular hile olmadıklarına rağmen pinglerinden dolayı hile olarak algılayabiliyorlardı arkadaşlar. Yani üç yüz elli dört yüz, hatta bazı arkadaşlar iki bin beş yüz M S'lere kadar çıkıyor. iki bin beş yüz M S hile korumasının hani doğal olarak hile algılaması normal bir durum gibi sayılabilir. Ancak tabi olmaması bu durumun daha iyi. Biz de olmaması için gereken adımları e, yaptık, ilerlemeleri yaptık. İnşallah şu an bir sorun yok, yani sorun yaşayan görmedim. E, umarım da olmaz. Arkadaşlar yeni güncelleme hakkında aslında çok bir bilgi de vermek istemiyorum. Şimdi biraz sürpriz olsun istiyorum ancak oyunun görünümü ve Oyundaki dengelerin değişmesi adına güzel güncellemeler olacağını belirtebilirim. En azından biz öyle planladık. İnşallah oyuncularımız da, yani sizler de beğeneceksiniz. Tabi bu güncellemeler bizim kafamıza göre aldığımız kararlarla değil, sizin önerilerinizle şekilleniyor. Ee, ondan dolayı aşağıdaki linkten e, sitemizden önerilerde bulunabilirsiniz. Eğer sunucuya faydalı olacağını düşünüyorsanız ya da sunucuya şu eklenirse güzel olur, daha eğlenceli olur, daha tatlı olur diyorsanız çekinmeden yazabilirsiniz. Sadece bir tane oyun hesabınızın olması, yani DedeNetwork'te kaybol, e, kaydolmaz, ne kaybolmaz? Kaydolmanız yeterli. Yani doğal olarak siz oynadığınız için e, yani sizin isteklerinizin bu sunucuda olması gerekiyor. E tabii ki tüm istekleri yapamıyoruz ya da yapmıyoruz. Bazı istekler cidden çünkü mantıksız olabiliyor. Gene iyi niyetle söylense mantıksız istekler olabiliyor. Biz değerlendiriyoruz önerilerinizi. Eğer mantıklıysa, bu sunucuya olursa, sunucu açısından bir sorun yaşamazsa e, ya da yaşamayacağını düşündüysek ekliyoruz önerinizi. E, bu şekilde hem kendi isteğinizi görmüş oluyorsunuz. Bu da tabii ki kullanıcıyı mutlu, oyuncuyu mutlu ediyor. Yani kendi önerisinin sunucuda olduğunu görmek, hani adminler tarafından, yöneticiler tarafından dikkate alındığını görmek sadece kendi sunucumuz için değil, tüm e, sunucular olsun, tüm hizmet alınan yerler için geçerlidir. Yani dediğim gibi yeni güncelleme hakkında diyebileceğim en net şey görünüm açısından e, bazı şeylerin değişeceği ya da yeni görünümlerin geleceği. Bu şekilde ufak bir info verebilirim. Bunun dışında çok bir info vermek istemiyorum. Güncelleme ne zaman yayına girecek diye soracak olursanız, güncelleme muhtemelen bu hafta içi veya bir dahaki hafta içi yayına girmiş olacak. Şu an e, son hazırlıklar yapılıyor zaten. Ve ayrıca şu önemli detayı da belirteyim. Sunucuda şu an bir para harcayamama sorunu var. Hani oyuncular kasıldıklarını ancak para harcayacak yerin olmadığını söylüyorlar. Markette itemların satılmasını, hani bazı şuradaki sunucu marketinde bazı itemların satın alınmasını e, rica ettiler bizler oyuncular. E, tabii ki bu iyi bir fikir olabilir ancak bizim burada e, satın alınmıyor yazısını koymamızın amacı, ya daha doğrusu satın alımı kapatmamızın amacı e, oyuncu oyuncuyla olan ticaretini teşvik etmek. Çünkü sunucuyla arasında ticaret olunca oyuncu arasında ticaret olmuyor. Her şey sunucunun kendi marketten temin etmesi oyuncunun çok da hoş bir durum değil. Niye? Çünkü oyunda ticaret dövmüyor. Zaten bu oyunun beraber oynanmasının en büyük amaçlarından biri ticaret yapmak. Onun dışında ne bileyim savaşmak, işte politika yapmak aslında Towny'nin amacı budur. Ticarette politikanın, devlet politikasının bir parçasıdır. Ondan dolayı arkadaşlar benim size tabii ki önerim e, oyuncuyla beraber ticaret yapmanız. Ancak gene de paranızı harcamanız için farklı e, alanlar açılacak o, e, yeni güncellemeyle beraber. Bu arada arkadaşlar sponsor kitini kullanıyorum. E, siz de mağazamızdan sponsor kitini alıp böyle benim gibi rahatça maden yapabilirsiniz. Ayrıca gördüğünüz gibi oyundaki yetenek özelliğiyle de hızlı kazmanızı böyle aktifleştirip sağ sol deli gibi kazabilirsiniz. Bakın kayrak taşını, kara taşı artık ne derseniz ne kadar hızlı kazıyorum, görüyorsunuz. Bu şekilde yeteneklerinizi geliştirip daha hızlı kazmayı sağlayabilirsiniz. Ayrıca D D V I P D D V I Plus ve sponsor üyelikleriyle beraber yetenek geliştirme bonusuna sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Yani yeteneğinizi daha hızlı geliştiriyorsunuz. Bu da V I P sürecinde oynadığınızda yeteneğinizin daha hızlı ve daha çabuk şekilde, e, geliştiği ve daha kolay etrafı kazabileceğiniz, daha kolay iksir yapabileceğiniz, daha kolay balık tutabileceğiniz gibi anlamlara geliyor. Bir sürü burada gördüğünüz gibi yetenek alanlarımız var. V I P üyeliklerden faydalanarak bu yetenek bonuslarına sahip olabiliyorsunuz. Ya arkadaşlar diyeceğim kısacası bu şekilde. Yeni güncelleme hakkında, e, bu şekilde bir şeyler diyebilirim. Genel olarak açıldığından bu yana hani hata düzeltmeleri açısından böyle bir açıklama yapabilirim. Dediğim gibi video konusu bulamadığım için sizlere böyle muhabbet sohbet adına ufak bir video yapmak istedim. E, bu şekilde. Dediğim gibi önerilerinizi aşağıdaki d d n v nokta com adresinden belirtebilirsiniz bizlere. Artık önerileri oradan alıyoruz. Bunu da buradan duyurmuş olayım. Artık daha Discord'dan öneri almıyoruz. Zaten oyun içinden öneri almıyorduk. Bazı arkadaşlar hani diyor niye bir daha bir siteye yönlendiriyorsunuz, uğraştırıyorsunuz falan diyorlar. Ha bunun asıl amacı şu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Oyun içerisinde yazdığınız vakit bu chat sürekli akan bir chat zaten. Hani sürekli yenileniyor. Bundan dolayı hani yazdığınız mesaj on saniye sonra, beş saniye sonra, artık bir dakika sonra, iki dakika sonra kaybolabiliyor. E biz de hani her mesajı maalesef ki göremiyoruz ya da her mesajı maalesef ki aklımıza tutamıyoruz. Screenshot alamıyoruz. Hani öneri, gidip siteden önerileri toplu şekilde, değerli şekilde yazmak daha mantıklı. Aynı şekilde herhangi bir konuda destek almak istiyorsanız oyun içinden veya Discord bu platformlardan destek vermiyoruz. Biz sadece her türlü konu, öneri, görüş, destek, hani iletişim adresi için d d n v nokta com talep sistemi, destek talebi sistemini kullanabiliyorsunuz. Biz buradan sizlere yardımcı oluruz. Bunu da bu videodan tüm oyuncularımıza, tüm camiamıza duyurmuş olayım. Benim genel olarak diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bir dahaki güzel videomuzda görüşmek üzere. Ee, yakında bir etkinlik videosu planım var. Aşağıya da etkinlik öneriniz varsa ya aşağıya ya da dediğim gibi d d n v nokta com öneriler kısmını etkinlik önerilerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hatırla.